Merhaba, bugünkü konumuza hoş geldiniz. Elimizdeki kaynaklar, yani kişiye özel beslenme, kalıpların ötesi başlıklı makaleden derlediğimiz notlar, e, hepimizi ilgilendiren bir konuya odaklanıyor. Beslenme neden bu kadar kişiye özel olmalı?
Evet.
Hani sürekli duyuyoruz ya, şeker yasak, ekmek kötü, işte şu saatten sonra yeme, bu tür kalıplar.
Hı hı.
Bugün biraz bunları konuşacağız. Neden bu kalıpların dışına çıkmak gerekebilir ve sağlık neden aslında parmak izimiz kadar bize özel, bunu anlamaya çalışacağız. Yani amacımız size bir liste vermek değil belki.
Yok yok, kesinlikle değil.
Kendi bedeninizi dinleme yolculuğunuzda belki biraz ışık tutmak.
Aynen öyle. Bizim görevimiz de bu kaynaklardan yola çıkarak e, kişiye özel beslenme dediğimiz şey tam olarak ne onu anlamanıza yardımcı olmak. Neden o bildiğimiz standart diyetler çoğu zaman hani tabiri caizse duvara tosluyor ve gelecekte bizi neler bekliyor bu alanda?
Evet.
Yani bu geçici bir moda mı sadece yoksa gerçekten beslenme anlayışımızda köklü bir değişim mi var? Biraz bu sorulara cevap arayacağız.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Kaynaklar da zaten konuya şeyle giriyor, beslenme genelde bir yasaklar listesi gibi algılanıyor diyor.
Maalesef öyle.
Yıllarca bize, yani yaşımız, kilomuz, cinsiyetimiz fark etmeksizin tek tip çözümler sunuldu sanki. Ama hepimiz biliyoruz, yani bir arkadaşımıza çok iyi gelen bir şey, onda müthiş enerji yaratan bir yiyecek ya da diyet sizde tam tersi etki yapabiliyor.
Hı hı.
Yorgunluk, şişkinlik, hatta kilo alımı bile. Bu size de tanıdık geliyordur herhalde.
Hem de nasıl? İşte tam bu noktada kaynakların da sık sık altını çizdiği o temel fikir devreye giriyor. Sağlık bireyseldir, o zaman beslenme de bireysel olmalı.
Mantıklı.
Olarak bu felsefeden yola çıkıyor. Sadece genleriniz değil yani. E, mikrobiyota dediğimiz o bağırsaklarımızdaki trilyonlarca bakteri topluluğu.
Evet, o çok konuşuluyor son zamanlarda.
Kesinlikle. Hormonlarımız, yaşam tarzımız, stres seviyemiz, uyku düzenimiz, bunların hepsi birleşip size özgü, eşsiz bir biyolojik imza oluşturuyor aslında.
Hı hı.
İşte kişiye özel beslenmede bu imzayı okuyup size özel bir yol haritası çizmeyi hedefliyor. Yani katı kurallar yerine sana ne iyi geliyor sorusunun peşine düşüyor.
Bu farklılıklar konusunda kaynaklarda verilen örnekler de ilginç gerçekten. Mesela diyor ki bazı insanlar karbonhidrat yiyince gayet enerjik oluyor.
Evet.
Ama bazıları bir dilim ekmekle bile kan şekeri fırlaması yaşıyor. Ya da kahvaltı yapmadan gayet zinde olanlar var, kimisi de aç kalınca resmen sinir küpüne dönüyor.
Aynen öyle.
<laughs> Bu kadar bariz farklar varken nasıl tek bir doğru olabilir ki zaten?
İşte tam da bu sorunun cevabını arıyor kişiye özel beslenme. Odaklandığı şey yiyeceğin kendisi değil de sizin, yani sizin vücudunuzun o yiyeceğe nasıl tepki verdiği.
Anladım.
Kaynaklar da bunu vurguluyor zaten. Yani bu yaklaşım size sadece bunları yiyebilirsin listesi vermiyor.
Daha derine iniyor, genetik yatkınlıklarınız ne durumda? Yaşam tarzınız nasıl? Mesela vardiyalı mı çalışıyorsun?
Evet, o da etkili tabii.
Çok etkili. Biyokimyasal değerleriniz, yani kan tahlilleriniz ne diyor? Vitamin D, demir, insülin direnci ve tabii ki son dönemin yıldızı bağırsak sağlığınız yani mikrobiyota durumunuz. Bunları analiz edip size en uygun stratejiyi bulmaya çalışıyor. Yani olay şu aslında, herkese uyan tek bir sağlıklı tabak yok, sizin için en uygun olanı var.
Peki, işin bilimsel tarafına biraz daha bakalım o zaman. İki faktör öne çıkıyor dediniz, genetik ve mikrobiyota. Genetik testler ne gibi ipuçları veriyor tam olarak? Kaynaklarda F T O geninden bahsedilmiş mesela, obeziteyle ilişkiliymiş.
Evet, genetik e, denklemin bir parçası diyelim. F T O geni iyi bir örnek. Bu genin bazı farklı versiyonlarına sahipseniz, yüksek karbonhidratlı bir diyetin kilo üzerindeki etkisi sizde daha belirgin olabiliyor.
İlginç, yani aynı şeyi yiyip farklı sonuç almamızın bir sebebi bu olabilir.
Aynen. Vücudumuzun bazı besinleri nasıl işleyeceğini, iştahımızı nasıl kontrol edeceğini veya hangi vitaminlere, minerallere daha çok ihtiyacımız olabileceğini genlerimiz fısıldayabiliyor bize. Başka bir örnekte kaynaklarda geçen laktaz geni.
Ha evet, laktoz intoleransı.
Hı hı. Süt şekerini sindirme yeteneğimizle ilgili. Eğer bu geniniz yeterince aktif değilse, süt ürünleri sonrası yaşadığınız o şişkinliğin, gazın sebebi bu genetik farklılık olabiliyor. Yani genetik bize bir nevi fabrika ayarlarımızı gösteriyor.
Anlıyorum. Genetik temel plan gibi yani. Ama kaynaklar diyor ki asıl oyun değiştirici mikrobiyota, şu bağırsaklarımızdaki canlılar. Bu nasıl oluyor da genetikten bile daha etkili olabiliyor? Bu kısım biraz kafa karıştırıcı.
Ya bu gerçekten de beslenme biliminin en heyecan verici alanlarından biri şu anda. Şöyle düşünün, bağırsaklarımızda yaşayan o mikroorganizmaların toplam gen sayısı bizim kendi D N A'mızdaki gen sayısından kat kat fazla.
İnanılmaz.
Ve bu minik canlılar, yediğimiz şeylerin sindirilmesinden tutun da bağışıklık sistemimizin ayarlanmasına kadar o kadar çok işte rol alıyor ki, kaynaklarda anlatılan araştırmalar şunu çok net gösteriyor. Bağırsak floramızın yapısı, yani hangi bakteri türleri var, hangileri daha baskın, bu durum yediğimiz besinlere verdiğimiz tepkiyi, özellikle de kan şekeri tepkisini e, çok büyük ölçüde belirliyor.
Kan şekeri tepkisini bile mi?
Hem de nasıl? Belki de en çarpıcı bulgu şu, kaynakta bahsedilen bir çalışmada insanlara birebir aynı ekmek veriliyor ve sonra kan şekerleri ölçülüyor. Sonuç? Bazılarının kan şekeri fırlıyor, bazılarınınki neredeyse hiç oynamıyor.
Aynı ekmekle?
Neden?
Profilleri yüzünden. Çünkü farklı bakteriler aynı karbonhidratı farklı şekilde işliyor, farklı yan ürünler çıkarıyor. Bu bulgu var ya, o herkese uyan diyet fikrini, o iyi yiyecek, kötü yiyecek etiketlerini resmen temelinden sarsıyor. Mikrobiyota işin rengini tamamen değiştiriyor.
Bu gerçekten müthiş bir bilgi. Yani olay sadece ne yediğim değil, onu içeride kimin işlediği. O zaman anlıyorum şimdi. Neden o popüler diyetler, hani dergilerde gördüğümüz listeler çoğu zaman uzun vadede işe yaramıyor veya neden birine iyi gelen diğerine yaramıyor? Kaynaklarda diyor ya, ortalama bireye göre hazırlanıyorlar.
Kesinlikle.
Ama kimse tam olarak ortalama değil ki.
Hiçbirimiz değiliz. İşte bu standart listeler, o bahsettiğimiz muazzam bireysel çeşitliliği, genetiği, mikrobiyotayı, hormonları tamamen es geçiyor. Aynı miktarda protein alıp birimizin kas yaparken diğerimizin yapamamasının
Evet, evet.
ya da bir diyetle birimizin kilo verip diğerimizin sadece şişkinlik çekmesinin altında bu yatıyor. Bir de tabii kaynakların da dediği gibi yaşam tarzı faktörü var ki o da çok önemli.
Nasıl yani?
Şöyle düşünün, gece vardiyasında çalışan bir hemşire düşünün, uyku düzeni sürekli değişiyor, metabolizması farklı çalışıyor. Onun ihtiyacıyla sabah dokuz akşam beş masa başı çalışan birinin ihtiyacı aynı olabilir mi?
Olamaz tabii.
Ya da menopoz dönemindeki elli beş yaşında bir kadınla sürekli büyüyen on beş yaşında bir gencin protein, kalsiyum ihtiyacı bir olabilir mi? Mümkün değil. İşte kişiye özel beslenme tüm bu ince ayarları yapmaya çalışıyor. Sadece ne yiyeceğini değil, belki ne zaman yiyeceğini, neleri birlikte yemenin sana daha iyi geleceğini, porsiyonları nasıl ayarlaman gerektiğini, yani senin yaşam ritmine, metabolizmana, hedeflerine uygun sürdürülebilir bir plan çizmeye çalışıyor.
Kulağa çok mantıklı geliyor ama pratik olarak peki ben ne yapacağım sorusu beliriyor hemen. Yani bu genetik testler, mikrobiyota analizleri falan biraz karmaşık ve maliyetli de olabilir. Daha basit, hani hemen bugün başlayabileceğimiz adımlar var mı? Kaynaklar ne diyor bu konuda?
Güzel haber şu ki, evet, var. Kaynaklar da bunu özellikle vurguluyor, illa o pahalı testlerle başlamak şart değil. En güçlü rehberimiz aslında hep yanımızda, kendi bedenimiz, onu dinlemeyi öğrenmek yeterli başta.
Nasıl yani, ne gibi adımlar öneriliyor?
Birincisi ve bence en önemlisi, yemek ve his günlüğü tutmak. Bu şu demek, ne yedin, ne zaman yedin ve en kritik nokta, yedikten sonraki bir iki saat içinde nasıl hissettin? Enerjin arttı mı, düştü mü, şişkinlik oldu mu, odaklanabildin mi yoksa beynin mi bulandı?
Ha, sadece ne yediğini değil, nasıl hissettiğini de yazmak yani.
Aynen öyle.
Bu günlük zamanla size neyin iyi gelip neyin gelmediğine dair müthiş bir kişisel veri tabanı oluşturuyor. Hangi yiyecekler size enerji veriyor, hangileri sizi yoruyor, bunu fark etmeye başlıyorsunuz.
Kendi kendinin deneyi gibi bir şey bu o zaman. İkinci adım ne peki?
İkincisi, bedenin sinyallerine kulak vermek. Vücudumuz aslında sürekli konuşuyor bizimle ama biz pek dinlemiyoruz genelde. Mesela sürekli bir şişkinlik hali
Evet, çok yaygın o.
ya da sık sık baş ağrıları, özellikle yemeklerden sonra, öğleden sonra bastıran o enerji düşüklüğü, tatlı krizleri, cilt sorunları, uyku sorunları. Bunlar tesadüf değil. Genelde bir şeylerin yolunda gitmediğinin veya belirli yiyeceklere hassasiyetin işareti. Bu sinyalleri fark edip hangi alışkanlıklarınızla bağlantılı olabileceğini gözlemlemek lazım.
Üçüncü adım da sanırım daha objektif verilere bakmak oluyor, kan tahlilleri gibi.
Evet, üçüncüsü o. Temel kan tahlillerini yaptırmak ve takip etmek. Yani bir doktorla görüşüp B on iki, D vitamini, demir, ferritin, tiroid hormonları, açlık, kan şekeri ve insülin gibi temel değerlere baktırmak iyi bir başlangıç. Eksiklikler, fazlalıklar, dengesizlikler var mı ortaya çıkar. Sürekli yorgunsanız belki demir eksiktir. Kilo veremiyorsanız belki insülin direnci vardır. Bu veriler beslenmeyi daha bilinçli ayarlamaya yardım ediyor.
Ve son olarak o meşhur mikrobiyotayı desteklemek. Bunun için ne yapabiliriz pratik olarak?
Dördüncü ve çok önemli adım, bağırsak mikrobiyotasını beslemek ve çeşitlendirmek. Madem bu kadar kritik, ona iyi bakmamız lazım. Bu da büyük ölçüde ne yediğimizle ilgili. Bol lifli gıdalar, yani çeşit çeşit sebzeler, meyveler, tam tahıllar, baklagiller. Bunlar bakterilerin en sevdiği yiyecekler.
Hı hı.
Sonra fermente gıdalar, ev yapımı yoğurt, kefir, iyi bir turşu, belki kombuça. Bunlar canlı probiyotik kaynakları. Ve prebiyotikler, pırasa, soğan, sarımsak, yer elması gibi lifler. Bunlar da mevcut iyi bakterileri besliyor. Yani çeşitlilik önemli. Mikrobiyota ne kadar çeşitliyse o kadar sağlıklı genelde.
Bu adımlar gerçekten de hani kendi kendimizin doktoru olmak gibi bir şey. Testleri olmadan da bayağı bir yol alınabilir demek ki.
Kesinlikle. Bu adımlar kendi biyolojinizi anlamak için, size neyin iyi gelip gelmediğini keşfetmek için çok güçlü bir başlangıç. Ha, teknolojik testler, genetik analizler, mikrobiyota haritalamaları, sürekli glikoz ölçerler falan tabii ki daha detaylı veri sunabilir. Özellikle karmaşık durumlarda çok yol gösterici olabilirler. Ama şunu unutmamak lazım. En gelişmiş test sonucu bile sizin kendi bedeninizden gelen geri bildirimleri anlama yeteneğinizin yerini tutamaz.
Doğru.
Yemekten sonra nasıl hissettiğinizi fark etmek, enerji seviyenizi gözlemlemek, bu kişisel farkındalık, o test sonuçlarını anlamlı kılmak ve hayata geçirmek için de şart.
Teknoloji bir araç ama direksiyonda siz olmalısınız.
Bilimin ilerlemesi de baş döndürücü ama bu alanda. Kaynakta iki bin yirmi ikide yapılan büyük bir çalışmadan bahsediliyor. Yanlış anlamadıysam yapay zeka kullanarak kişilerin yediklerine verecekleri kan şekeri tepkisini önceden tahmin edebilmişler.
Evet evet, o çalışma çok ses getirdi.
Bu sayede insülin direnci veya diyabet gibi durumlar daha iyi yönetilebilir deniyor. Bu biraz bilim kurgu gibi geldi bana.
Öyle gibi duruyor ama aslında değil. Bu tür araştırmalar kişiye özel beslenmenin gelecekte nerelere gidebileceğini gösteriyor. Yapay zeka destekli platformlar, e, giyilebilir sensörler, hani kola takılan şeker ölçüm cihazları gibi anlık geri bildirimler veriyor. Evde yapılan tükürük veya dışkı testleriyle mikrobiyota analizi yapıp size özel beslenme, probiyotik, hatta egzersiz öneren uygulamalar, bunlar artık yavaş yavaş hayatımıza giriyor.
Yani gelecekte telefonumuz bize ne yememiz gerektiğini söyleyecek belki de.
Belki de kaynakların dediği gibi beslenme önerileri adeta biyolojik parmak izimize göre, anlık ihtiyaçlarımıza göre dinamik olarak şekillenebilir. Akıllı saatimiz o günkü uyku kalitemizi, stresimizi, aktivitemizi analiz edip bugün öğlen sana şu kadar protein, bu kadar karbonhidrat iyi gelir, al sana üç seçenek diyebilir.
Vay canına. Muazzam bir potansiyel. Ama biraz da ürkütücü değil mi? Kontrolü tamamen algoritmalara bırakmak.
İşte tam orası çok önemli. Kaynaklar da bu dengeye dikkat çekiyor. Evet, teknoloji müthiş araçlar sunacak, sunuyor da. Ama en zeki algoritma, en hassas sensör bile sizin kendi içsel bilgeliğinizin, yani bedeninizi dinleme kapasitenizin ve diğer yaşam tarzı seçimlerinizin stres yönetimi, uyku, sosyal bağlar gibi yerini asla tutamaz.
Anlıyorum.
Bilim ve teknoloji bize veri sağlar, yol gösterir. Ama o bilgiyi nasıl kullanacağımız, hayatımıza nasıl entegre edeceğimiz, anlamlı ve kalıcı değişiklikler yapıp yapmayacağımız hala ve her zaman bize bağlı. Yani bireyin kendi farkındalığına, motivasyonuna, teknoloji rehber olabilir ama pusula sizde olmalı.
Anladım. O zaman toparlayalım isterseniz. Bu sohbetten çıkardığımız en net sonuç şu galiba. Kişiye özel beslenme öyle gelip geçici bir heves değil. Sağlığa bakışımızda ciddi bir değişim. Kaynakların da dediği gibi olay herkes ne yapıyorsa onu yapmak değil.
Değil, kesinlikle değil.
Durup kendi içimize bakmak, kendi bedenimizin ne dediğini duymak ve sadece bize neyin iyi geldiğini, bizi neyin daha enerjik, daha iyi hissettirdiğini bulmak.
Çok güzel özetlediniz. Yani o sihirli formüllerin, herkese uyan listelerin peşini bırakıp rotayı kendi eşsiz biyolojimize çevirme zamanı.
İyi hissetmek, enerjik olmak, uzun vadeli sağlığı düşünüyorsak dışarıdan gelen reçeteler yerine içeriden gelen farkındalığa odaklanmalıyız. Kaynaklardan birinde çok hoşuma giden bir söz vardı. Sağlık dışarıdan alınan bir ürün değil, içeride yeşertilen bir bilinçtir.
Çok güzelmiş. Kendimizi o katı listelere hapsetmek yerine belki de şu soruyu sormak lazım, kaynaklarında sorduğu gibi. Ne yediğinizde ışığınız parlıyor, enerjiniz yükseliyor, ne yediğinizde ise bir sis çöküyor, modunuz düşüyor. Bu soruların cevabı belki de en ünlü uzmandan daha değerli olabilir sizin için.
Ve belki de son bir düşünce tohumu ekelim zihinlere. Bugüne kadar size önerilen, hani o genel geçer, çok sağlıklı denen hangi tavsiye? Belki özel bir yiyecek, belki popüler bir diyet, belki herkesin yaptığı bir egzersiz, sizde beklediğiniz etkiyi yaratmadı, hatta belki de hiç iyi gelmedi.
Hmm.
Bu konuştuklarımız ışığında bunun neden özellikle sizin için farklı sonuçlanmış olabileceğini, sizin o eşsiz yapınızla nasıl bir bağlantı olabileceğini bir düşünür müsünüz? İşte bu sorgulama, kendi sağlık yolculuğunuzda yepyeni bir sayfa açabilir.